Yepyeni videodan tekrardan selamlar. Bugün çılgın efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün toplam arkadaşlar yani 1 değil, 2 değil, 3 değil yani. Toplam 200.000 elmas Garena Free Fire dağıtıyor. Bu etkinliği çoğu arkadaşımız bilmiyor. Bilen varsa da nasıl yapacağını bilmiyor arkadaşlar. Garena her kişi kişi başı toplam 1000 elmas dağıtıyor arkadaşlar. Toplam ödül havuzu 200.000 elmas veriyor. Bunu nasıl yapacağız? Nasıl kazanacağız elması? Hemen şimdi videoda anlatacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz arkadaşlar? Videomuza geçelim arkadaşlar. Etkinliğimiz şöyle, ekranda gördüğünüz gibi kendi ninja savaşını yarat diye bir etkinlik var. Üretim diğeri harita yaratma etkinliği diyor. Birazdan size nasıl yapacağınızı, nasıl olacağını teker teker ve hızlı hızlı aktaracağım. Öncesinde arkadaşlar görmüş olduğunuz bu hesabım içi full artı full hesabım arkadaşlar. Ciddi alıcılar varsa ekranda görmüş olduğunuz Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Efsane güzel kanunsuzlu hesap ve full artı full hesap arkadaşlar. 600'den fazla üst arkadaşlar, gördüğünüz gibi full artı full siyah kazak, eski sezon atletleri sarısı ve kırmızısı. Yani kısacası full artı full mavi gövdeli vesaire. Çok efsane eski atölyeleri barındıran efsane bir hesap arkadaşlar. Ekrandan gördüğünüz Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan şimdi gördüğünüz gibi hemen bizi ilgilendiren konuya gidiyoruz arkadaşlar. Kendi ninja savaşını yarat. Şimdi bu etkinlik nasıl oluyor? Şimdi sizlere arkadaşlar ekranda böyle yazılar şeklinde, Türkçe açıklamaları şeklinde göstereceğim. Çünkü İngilizce olduğu için çoğu arkadaşımız anlamıyor. Bunun için arkadaşlar Türkçe çevirisini ekranda göstereceğim. Sizlere de açıklamış olacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca sizlere anlatıyorum hemen. Sizler de izleyin arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi etkinlik özeti diyor arkadaşlar. Craftland harita. Şimdi nasıl olacak daha detaylı hemen hızlıca size aktarayım. Etkinlik gönderim aralığı diyor. 6 Ağustos ve 24 Ağustos 2025 tarihinde kazananların duyurulacağı tarih ise Ağustos 2025 sonu, yani 6 ile 24 Ağustos arasında arkadaşlar. Bu yarışma sizler de katılabilirsiniz. Zaten daha bugün 8 Ağustos, yani bu videoyu izlediğinizde umuyorum ki zaten daha çok süre olmuş olacak. Çünkü bu videonun paylaşıldığı tarih 9 Ağustos arkadaşlar. Etkinliğin bitiş tarihi 24 Ağustos olacak. Şöyle açıklaması ise arkadaşlar, mesela diyelim ki bu etkinlik bitişi arkadaşlar Ağustos 2025 sonunda arkadaşlar duyurulacak arkadaşlar. Kazananlar duyurulacak. Mektup kutunuza bakacaksınız. Zaten kazanıp kazanmadığınızı oradan görebileceksiniz. Ve etkinlikler kısmında da paylaşılacak arkadaşlar.
Ödülün gönderim süresi ise arkadaşlar Eylül 2025 başında gönderilecek. Şimdi bunu teker teker aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de nasıl yapacağınızı şimdi daha detaylı hepsini açıklayacağım. Bilginiz olsun diye tüm tarihleri aralıklı olarak paylaşıyorum. Tekrar ediyorum. Etkinlik gönderim aralığı yani 6 ile 24 arası 24 Ağustos'a kadar süreniz var arkadaşlar. Kazananlar duyurulacağı tarih ise Ağustos'un sonu, bu ayın sonunda arkadaşlar duyurulacak. Ödül gönderimi Eylül 2025'in başında, yani önümüzdeki ay ise Eylül'ün başlarına doğru ödülleriniz gönderilecek. Şimdi ödüllerimiz ne olacak ve neler kazanacağız ve nasıl katılacağız? Şimdi ona geçelim arkadaşlar. Şimdi yarışmayı resmi olarak arkadaşlar katılmak için bir link var arkadaşlar. Sizler de İngilizce olarak görürsünüz. Şu an etkinlikler kısmına geldiğinizde şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu etkinliğin üzerine tıklıyorsunuz ve sizi İngilizce yazılı bir sayfa atıyor arkadaşlar. Orada zaten az bir yazıyla yazıldıktan sonra aşağı kısmında mavi bir link olacak arkadaşlar. O linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle ödüllerimiz nasıl olacak? Küresel ödül havuzu tahmini değeri 200.000 elmas değerinde ödüller olacak. Birinci ödülümüz nasıl oluyor ve ne olacak ondan bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Minimum kalite standartlarına geçen kayıtlar, yani örnek veriyorum yaratıcı bir şekilde oluşturmuş olan arkadaşlar her ID'ye, yani kazanan kişiler arkadaşlar ID'leri üzerinden 5x evrensel yüzük kuponu ile ödüllendirilecektir diyor. Tam net ne oldu ben de anlamadım. Yüzük kuponu diyor arkadaşlar. Demek ki oyuna kısa bir süre içerisinde bir şey gelecek. 5x evrensel yüzük kuponu ile ödüllendirilir diyor. Bu birinci ödül arkadaşlar. Yani kazananlar arasında birinci ödül. İkinci arkadaşlar ödülümüz ise şanslı katılımcılar ile alakalı diyor. Şanslı katılımcılar her biri 1000 elmas kazanabilir. Yani toplam kazanan sayısı 100x. 100 ile çarptığınız zaman 1000'i zaten 100.000 elmas eder arkadaşlar. Ödül değerimiz tahmini değer 200.000 elmas demişti. 100.000 elmas normal elmas dağıtılıyor. Toplam arkadaşlar 100 kişiye 1000 elmas gönderiliyor. Toplam 100.000 elmas. Geriye kalan 100.000 elmas değerinde dediği ödül ise az önce söylediğim 5x evrensel yüzük kuponu. Bu da değerli bir şey olacak demek ki. Bunu da 100 kişiyle hesapladığınız zaman toplam 200.000 elmasa kadar 200.000 elmas değerinde arkadaşlar bir ödül kazanılmış olacak arkadaşlar. Şimdi Garena'nın peki bu şartlar içerisinde bizden ne istiyor arkadaşlar? Onları şimdi sizlere söyleyeceğim. Yani bu etkinliği nasıl yapacağız ve ne yapacağız arkadaşlar? Hemen aktarayım. Şimdi arkadaşlar linke tıkladığınız zaman arkadaşlar harita oluştur çıkacak arkadaşlar birinci olarak. Kendi haritanızı oluşturacaksınız. Bu arada muhafız duvarı değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir harita oluşturacaksınız. Herhangi bir şablon seçeceksiniz ve inşa etmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Sonrasında haritanızı arkadaşlar yayınlıyorsunuz. Garena'ya gönderiyorsunuz. Zaten Türkçe çeviri yaptığınızda sizler de göreceksiniz nasıl göndereceğinizi. Zaten orada linke tıkladığınız zaman nasıl ilerleyeceğinizi Garena size yardımcı oluyor arkadaşlar.
Yerel sosyal medya üzerinde paylaşım yapın diyor. Yani orada size bir link istiyor. O link üzerinden video şeklinde paylaşıyorsunuz. Ve arkadaşlar video süresi yani 1800 saniye, yani 30 dakika süreli bir video oluşturabilirsiniz. Ya da haritanızın ekran görüntülerini arkadaşlar paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Size tavsiyemdir link, yani Türkçe çeviri yapıp o şekilde ilerlemeniz daha mantıklı. Ben de zaten o şekilde ilerliyorum ve o şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar ödülü kazanabilmek için. Kendi haritanızın adını oluşturacaksınız. Haritanızın kendi kodunuzu oluşturacaksınız arkadaşlar. ID numaranız, yani ID'nizi, normal numaranızı yazıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar 3 ekran görüntüsü veya bir video istiyor Garena. Yani isterseniz kendi oluşturduğunuz haritanın arkadaşlar 3 tane ekran görüntüsünü atarsınız mail üzerinden ya da arkadaşlar bir tane video atmanız yeterli. Yani oluşturduğunuz haritanın bir videosunu atmanız yeterli arkadaşlar. Katılımınızı resmi olarak göndermek için zaten size aşağı kısımda bir link bırakmış Garena. O şeye tıkladığınızda tekrar gösteriyorum. Şuraya tıkladığınızda en altlara yakın bir link de olacak arkadaşlar. Oradan oluşturmuş olduğunuz haritanızın arkadaşlar 3 fotoğrafını veya bir videosunu gönderiyorsunuz. Bu etkinlik zaten sunucular için arkadaşlar. Bangladeş serverindeki arkadaşlarımız eğer varsa Brezilya, Avrupa. Bizler Avrupa serveri olduğumuz için bizler de faydalanabiliyoruz. Hindistan, Orta Doğu ve Afrika, Kuzey Afrika, Pakistan, Singapur, Tayland, Vietnam gibi ülke sunuculardan arkadaşlar katılım sağlayabiliyorsunuz. Bizler Avrupa serveri olduğumuz için bizler de katılabileceğiz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde biraz kafanız belki karışmış olabilir ama karışıklık yaşanılacak herhangi bir şey yok. Çünkü zaten dediğim gibi etkinlik kısmına tıkladığınızda arkadaşlar buradan zaten her türlü ilerliyorsunuz. Gördüğünüz gibi küresel ödül havuzu değeri 200.000 elmas diyor. Yani 100.000 elmas artı bir de 100.000 elmas değerinde eşya ile toplam 200.000 elmas değerinde ödül dağıtılıyor. Dediğim gibi kendi oyun haritanızı oluşturuyorsunuz. Çok zor değil arkadaşlar. Zaten linke tıkladığınızda nasıl ilerleyeceğinize dair orada link üzerinden ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Size zaten detaylı bilgi Garena Free Fire paylaşıyor arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ne diyoruz? Bye bye.